Ve an İmran bin Hüseyin radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hâzihil ümmetu hasfun ve meshun ve gazfun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu ümmetin içinde yere batma, başka kılığa dönmek ve çarpılmak diyor meydana gelecek. Kâle raculun minel müslimin ya Resulallah mete zâlik. Bunlar ne zaman olacak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? İzâ zahratil kaditâtu vel maazif ve şuribetul humur. Kadınlar şarkı söyleyip çalgılar çalınıp içkiler içilmeye çoğaldığı zaman, bunlar çoğaldığı zaman diyor gasfun ve hasfun meydana gelecek diyor. Ebu Davud'da da bu şahıslar için geçerli değil. Yani bir devlet olduğu zaman, İslam devleti olduğu zaman onlar için geçerli. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sekire fecliduhu. Bir adam içki içerse diyor, dövün onu diyor. Sümme in sekire fecliduhu. Bir daha içerse bir daha dövün. Sümme in sekire fecliduhu. Bir daha diyor sarhoş olursa içerse dövün üçüncü sefer. Fe in âder râbi'ate. Dördüncüsü olduğu zaman faktuluhu. Onu öldürün diyor. Onu öldürün. Tabi bunu dediğim gibi kim yapar? İslam devleti. Şahıslar ceza veremez. Kadıya gider, mahkemeye gider. Mahkeme onun şahitlerle kanıtlar. Ondan sonra o zaman cezasını verir ama kimse hiç yönden nedir? Şahıslar ceza veremez. Bir başka rivayette de gelen rivayette Hafız Munzuri diyor ki bu dördüncüsü diyor mensuh diyor. Nash edilmiş. Yani bu dördüncüsü öldürün hadis-i şerifi yok, öldürün dördüncüsü yoktur diyor. O mensuh nash edilmiş.